Evet arkadaşlar, astroloji ile ilgili bir YouTube kanalı açmaya karar verdim. Bu kanal ağırlıklı olarak eğitim videoları içerecek. Tabii ki gündemden de bahsedeceğiz. Ama öncelikle kehanet teknikleri hakkında bir seri, mitoloji hakkında bir seri ve sabit yıldızlar ve takım yıldızlar hakkında bir seri çekmeye karar verdim. O yüzden şimdiden abone olmayı, beğendiyseniz like atmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Benimle ilk defa tanışıyorsanız Instagram kanalımdan ve Facebook sayfamdan hakkımda bilgi alabilirsiniz. Bu hafta bir rektifikasyon semineri düzenleyeceğim ve bu yüzden ilk videomun rektifikasyon teknikleri hakkında olmasını istiyorum. Rektifikasyon kısaca ne demektir? Rektifikasyon doğum saati bulma teknikleridir. Klasik yöntemler olarak Animodor ve Hermes teknikleri rektifikasyon teknikleri arasında var. Ama bunun dışında birçok kullandığımız astrolojik yöntemden rektifikasyon için yardım alabiliyoruz. Tabii ki klasik tekniklerle başlayacak olan seminer ileri seviyesinde normal astrolojide kullandığımız yöntemleri rektifikasyon için nasıl kullanabileceğimizi öğrenerek ilerleyecek. Rektifikasyona başlarken önce tutulmalardan başlıyoruz arkadaşlar. Tutulmalardan yardım alıyoruz. Ardından Solar Arc ve Uranyen prensipli Solar Arc'ı kullanıyoruz. Profeksiyondan da yardım alıyoruz. Bunun dışında Vedik astrolojideki nakshatralardan ve padalardan da faydalanıyoruz. Bu yüzden bu seminer için ileri seviye astroloji bilgisine ihtiyacımız var. Ama bilmeyenler için de küçücük bahsetmek istiyorum her birinden. Rektifikasyon yaparken önemli tarihlere ihtiyacımız var. Bu tarihler ne olabilir? Evlilik olabilir, doğum veya vefat olabilir, kaza veya ameliyat olabilir, taşınma olabilir, terfi veya mezuniyet olabilir. Bunun gibi hayatımızı değiştiren önemli tarihleri rektifikasyonda kullanıyoruz. Tabii öncelikle tutulmalardan başlıyoruz. Önemli tarihlerde haritamızın hangi evlerine düşmüş olduğu ve tutulmaların yükselenlerinin haritamızın hangi evlerine düştüğünden başlıyoruz. Ama burada da yanıltıcı sonuçlar olabiliyor. Örneğin bir annenin çocuk doğururken tutulmasının beşinci evde olmasını, beş on bir aksında olmasını bekliyor iken sekizinci evde olabiliyor. Çünkü anne sezaryen geçirmiş olabiliyor. Bu ve bunun gibi bazı yanıltıcı yöntemlere düşebiliyoruz tutulmalarda. Bu yüzden Solar Arc ile bunu düzeltme işlemi yapıyoruz. Solar Arc burada hakikaten hayat kurtarıcı olabiliyor. Bilmeyenler için güneş yayı ilerletme yöntemidir Solar Arc ve her sene bir derece ilerler bütün gezegenler ve yükselen. Bu mantık ile yükselenin ilerlemesiyle kavuştuğu gezegenleri buluyoruz. Ha, bununla kalmıyoruz. Bunu Uranyen bir teknikle birleştiriyoruz. O kısmı seminere kalsın. Bunun dışında profeksiyonda o sene hangi evimizin yükseldiğini, hangi burcumuzun yükseldiğini buluyoruz. E tabi bu da çok büyük bir ışık sunuyor bize. Bunun dışında Vedik olarak nakşatralarımızın bizim yükselen bulduğumuz dereceyle uyumlu olup olmadığına bakıyoruz ve nakşatraların içindeki padaların uyumlu olup olmadığına bakıyoruz.
Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Astroloji bilenler ve astroloji öğrencileri için umarım bu video faydalı olmuştur. Ama eğer olmadıysa da profeksiyon ve tutulmalar hakkında kehanet serimin geleceğini unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.